Bir oda, yerde bir mum, perdeler indirilmiş, yerde çıplak bir gömlek, korkusundan dirilmiş, süt beyaz duvarlarda çivilerin gölgesi, artık ne bir çıtırtı ne de bir ayak sesi. Yatıyor yatağında dimdik, upuzun ölü, üstü boyna kadar bir çarşafla örtülü. Bezin üstünde ayak parmaklarının izi, mum alevinden sarı, baygın ve donuk benzi. Son nefesle göğsü boş, eli uzanmış yana, gözleri renkli bir cam, mıhlı ahşap tavana. Sarkık dudaklarının ucunda bir çizgi var. Küçük bir çizgi, küçük, titreyen bir an kadar. Sarkık dudaklarında asılı titrek bir an. Belli ki birdenbire gitmiş, çırpınamadan. Bu benim kendi ölüm, bu benim kendi ölüm. Bana geldiği zaman böyle gelecek ölüm, böyle gelecek.